Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 16. bölümüne son 3 gün kaldı. Herkes yeni bölümü büyük bir heyecanla beklerken ben de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinden olan en güzel kareleri bir araya topladım arkadaşlar. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler bekliyoruz. Ve tabii ki yarın pazartesi canlı yayın açacaklarını söylemişlerdi. Bakalım yarın nasıl olacak? Canlı yayın açılacak mı? Yoksa set yoğunluğundan bu haftada canlı yayın olmayacak mı? Yarın büyük ihtimalle dizinin 16. bölüm fotoğrafları ve özeti de yayınlanacak. Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz sizler için kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenerek paylaşmayı unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın.